İyi.
Süper. Full'e yakın.
Aa. E daha iyi oldu. Bayağı vakumladın onu oraya.
Ne kadar oldu?
Ve aman yolculuk başlasın tekrardan. Çarpacak ayna. Ayna çarpacak.
Böyle çok iyi. Çok güzel. Hemen karşı ada Nikola Adası. Tarihi eserler bulunuyor. E, girişi müze kartla girebiliyorsunuz ya da parayla girebiliyorsunuz. Biz yanımıza para <laughs> almadık bu sefer. Daha önce ziyaret ettiğimiz için.
Aha bidonlara bak.
Sanırsam ilerisi Soğuk Su Koyu. İlerisine gitmeye çalışıyoruz şu an. Şurası da Ölüdeniz olması gerekiyor. Hedefimize doğru ilerliyoruz. Kocaman bir kaya var. Dağın hemen şu bölümü kesit şeklinde ya çökmüş ya da bir şeyler olmuş ama yok. Çok güzel duruyor ama muhteşem duruyor. Yani kamerada bu kadar iyi durmuyor olabilir. Ama şu an gerçekten inanılmaz bir e, katman bulunuyor.
Bak şey gibi değil mi bir tanem? Şu dibi var ya, su, suyun tarafında olan açık kahverengi.
Evet.
Orası sanki oradan kopmuş, ters dönerek düşmüş gibi o an yuvarlakmış.
Evet. Şu bölgede. Şuradaki katmanlar da inanılmaz güzel. Oradan biraz yakınlaşıp e, görüntü almaya çalışacağız. Biraz daha yakına gelmeye çalıştık. Arkadaşlar şu taşlar gördüğünüz gibi katman katman çok güzel duruyor. Su da harika zaten. Aşağıda güzel kayalar bulunuyor. Harika. Soğuk su koyuna gitmeye çalışıyoruz. Şuradan dönelim. Tehlikeli biraz. Aa, küçücük balıklar var bir dünya. Yandan gitmeyi düşünüyorduk. Ama yandan gitmeyeceğiz çünkü çok uzuyor yol. Direkt olarak gideceğiz. Çok fazla dalga olmadığı için hedef karşısı. Büyük ihtimal burası seninle suya girdiğimiz Camel Koyu, deve koyu sanırsam. Burası Soğuk Su Koyu çünkü orada da bir restoran var. Tam olarak o orası olması lazım.
Ya da başka bir yer soğuktu.
Ay.
Bu kadar yakın olmayabilirler.
Orası orası. Ben baktım haritadan, daha insanlar da var. İlk başta Camel'a gidelim. Sonrasında oraya gidelim artık.
Aynen.
Oo. Dans askeri gibi çıktık yola. Hedef karşı kıyı.
Aynen, kuşatmaya gidiyor.
Evet, kuşatmaya gidiyoruz. İki kişi. Ekipmanları aldık. Bombalayacağız oraları. Gemiler var.
Alır ki aldı onu. Yukarı kaçtı.
Geldik çak.
Buz gibi ha.
Ah, sağ ol.
Maden suyuyla karıştırdık ya, tuzlu böyle tadı.
Harika.
Tamam mı?
Geçen sene geldiğimiz yere geldik. Çimento gibi. Aa, nasıl oyul, oyuluyor.
Üstümüze düşmeden kaçalım.
Çok farklı. Bildiğin çimento. Çok güzel.
Ne yapıyoruz? Cos. Oh. Ben burayı istiyorum. Parti. <laughs> Ne çok.
<laughs> Bum bum. Karetta. Süper. Soğuk su koyuna çıktık. Ben buraya e, karaya ilk kez ayak basıyorum. Yukarıda bir restoran gibi ya da kafe gibi bir işletme varmış. İşletme sadece randevuyla alıyormuş bu arada. E, sadece randevuyla e, kahvaltı ya da akşam yemeği şeklinde hizmetleri varmış. Tabii ben de keşfedeceğim. En azından karavanımı park edip güzel bir yer bulabilir miyim? Sonrasında yapacağım aktiviteler için bir kontrol edip keşfedeceğim. Sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle de manzarası var. İnanılmaz bir manzarası var. Çok güzel gerçekten. Zaten tekneler hep buraya geliyor. Buranın özelliği kaynak suyundan dolayı soğuk olduğunu söylüyorlar ama evet, burada. Ben tersten girdim tabii ki. Las Tunas Cafe Restaurant diyor. Hoppa. Burası randevuyla geliniyor herhalde öyle. İnternette okuduğum kadarıyla.
Yani şu anda kapalı burası.
Hadi kapalı ama hizmet vermiyor. Tamam, ben yanlış yerden <laughs> girdim o zaman. Şu an hizmete kapalıymış.
Sanırsam aile işletmesi. Hani çok böyle keyiflerine göre ya da müsait olduklarında açıyorlar. E, müsait olduklarında da kapatıyorlar. Bayramda ailece kendileri keyif yapıyorlar. Çok güzel ama yerleri. Tabii ben tersten girince <laughs> şaşırdılar. Kime baktın dayı dediler. Farklıydı. Yüzerek diğer koylara gidiyoruz şimdi. Dragon geliyor. Dragon. <laughs> Şurada kocaman bir mağara var. Yine harika. Biz de tekne turu yapıyoruz. Kendi tekne turumuzu yapıyoruz şu an. Neredeyiz? Soğuk su koyundayız değil mi?
Evet, soğuk. Harbiden soğuk ama.
Harbiden soğuk ağ suyu da. Vallahi buz gibi. Woo, Dragon!
Mükemmel.
Woo!
Dur. Dua ediyorsun. O nasıl dua?
Gideceğimiz yer belli değil. <laughs>
Ortam karışık hatta. Nereye gideceğim belli değil zaten. Allah büyük.
Ay bir şey olmadı.
O zaman hazır mıyız? Bir daha o zaman. Bütün eller şimdi.
Woo! Üç. Süper atladı be.
Abi
Adam çok iyi atladı ya.
Olimpiyat yarışlarında diğer dönerken de soldan birinci olan ama üstünde finale kalan Kara Fatih geliyor şimdi.
Dur. Çok iyi atladı. Aa. Çok profesyonel atladı. Süper.
Nam salan Kara Fatih. Kardeşim.
Dur.
Kara Kral Kara Fatih. Meslek eseri. Murat Ters takla. Tamam Fatih ters takla atacakmış dedim bak. O gaza geldi Fatih. Tribün çok güzel dedi. Al bakayım. Dragon'u çok sevdik bugün Fatih.
Woo.
Bir de arkaya doğru gelsene.
Onu çok
Ben sabit tutuyorum.
Haydi bakalım hep birlikte. Evet sevgili misafirler, şimdi Fatih amcamız ters takla açacak. Üçte bile dolu. Sayacağız, Türkçe çalacak. Yüzde yetmişi, yüzde seksen Türkçe. Haydi bakalım son bir tane three, two, one. Hazır mıyız? Bütün bakalım. Hep beraber şimdi.
Meydanı.
Yok lan anlamadım. Tam moda gelmedi Fatih.
Woo!
Gaza getiriyoruz Fatih. Haydi bakalım. Dark Fatih geliyor. Burada kimsenin
Haydi!
Fatih yükseltiyor. Kudurak Fatih geliyor. Biraz sonra
Woo!
Ortam Bey gaza getirmeye başlayalım. Haydi bakalım Atatürk'ün askerleri atlayıştan sonra onuncu başına bir Atatürk askerleri bekliyor.
Aşkım.
Hep beraber görüyoruz. Hazır mıyız? Evet, arkadaşlar. Sıra
Tamam. Tamam.
Sen de ona göre kürek çekelim.
Yolculuk başlıyor. Geri dönüyoruz koya. Çok güzel hazırlamışsın.
Neler yapıyor?
Of süper ya. Ton balığı. Ton balığıyla ekmek.
Lor.
Lor. Süper. Eline koluna sağlık.
Düştü. Bu da nazar olsun.
Eline sağlık.
Çekme karavanı düzeltmeye gitti Ömer. Az önce ters düşecekti. Birkaç kişi toplandılar, onu düzeltmeye çalışıyorlar. Ay çok sıkıntılı ya. Az önce devrilecekti, arabada yolda kaldı burada. Tamam.
Evet.
Aldı iç kısımlarında. Ya bu çok güzel ya. Saç, saçları var bir de.
Keşke.